Selamlar herkese, ben Özgür. Fast Travel serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde de, yani yeni bölümümüzde de Londra'ya gidiyorum. Yani İngiltere'nin başkentine. Bu seride ne yapıyorum, eğer ilk kez izliyorsanız söyleyeyim. Gittiğim ülkedeki, daha doğrusu şehirdeki bu geek mağazalarını, oyun mağazalarını sizlere göstermeye çalışıyorum. Orayı anlatıyorum, fiyatlara bakıyorum, farklı ürünlere bakıyorum. Bir yandan da işte orada yaptığım farklı etkinlikler oluyorsa onları size göstermeye çalışıyorum. Şimdi normalde bu tarz yerlere giderken internetten bakıyorum nasıl bir şeydi ama İngiltere'ye daha öncesinde gidip birkaç ay orada kalmıştım. Bu yüzden neyle karşılaşacağımı aşağı yukarı biliyorum ama iki tane aslında çok önemli etkinliğe gidiyorum. Onlar inanılmaz heyecanlı benim için. Bir tane de belki sürpriz olabilir, göreceğiz. Şimdi hiç size spoilerını vermeyeyim, videoda zaten görürsünüz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Bakalım Londra'da işte geek mağazaları, oyun mağazaları nasılmış, nasıl bir oyun sistemi varmış orada, hep birlikte görelim. Evet, selamlar tekrardan. Şimdi ben aslında birkaç gündür İngiltere'deyim zaten, Londra'dayım. Ve birkaç tane bu tarz mağaza gezdim. Yani videoya konu olabilecek mağaza gezdim. Ama bunlar zaten Londra'da çok fazla var. O yüzden çok bir özellikleri yoktu. O yüzden hani çok koymak istemedim. Bir tanesini, iki tanesini videonun içine koyacağım zaten, birazdan göreceksiniz. Bir tane sadece Warhammer mağazası vardı. Muazzamdı. Hiç de anlamam Warhammer'dan ama bayağı hoşuma gitmişti yani. Bunun dışında enteresan, içeride Kur'an okunan bir geek mağazası vardı. Çok garipti, onu birazdan duyacaksınız zaten. Onun dışında bugün şimdi ilk başta onları göstereceğim size. Önceden onları göstereceğim. Sonrasında bugünü göstereceğim. Evet, şimdi çok standart bir yer göstereceğim size. Londra'da neredeyse her yerde var bu tarz yerlerden. Şöyle Dobby var. Burada Harry Potter. Zaten Harry Potter her yerde bulabilirsiniz. Harry Potter bölümü aynı şekilde devam ediyor. Burada şunlar güzel ama dediğim gibi yani Londra'da her yerde var zaten bunlardan. Şunlar. Şurada hemen peluş oyuncaklar var. Stranger Things ve bölüm şu anda bulunduğum yerde de Kur'an okunuyor. Şuraya göstereyim.
Burada el yapımı defterler var, günlükler. Bunlar güzel. Şurayı göstereyim size. Burası enteresanmış. Bunlar değil. Şunlar. Bunlar metalden Lego gibi diyebiliriz. Metal Lego şeyleri. Ve şurada da bitmiş halleri var. Gerçekten bayağı güzel duruyorlar ama pahalı. Yani mesela şu Iron Man'e bakayım. Bu 30 pound mesela. Yani biraz pahalı geldi bana. Dükkanın geri kalanını da göstereyim. Genel olarak zaten dediğim gibi her yerde var bunlardan. Evet, mekan da burası. Bugün özel bir gün çünkü bugün sabahtan akşama kadar sadece bu video için dolaşacağım. Şu anda mesela bir sinemaya gidiyorum. IMAX sinemaya gidiyorum. BFI IMAX. Şöyle diyebilirim. Dune 2'yi izleyeceğim bu arada. Dünyadaki en kaliteli perdelerden birisi. Ya bunun daha kalitelisi yok. Bunun benzerleri işte Prag'da var, Amerika'da var. Belki Avrupa'da birkaç yerde daha vardır ama yok diye biliyorum. Yani Dune 2'yi izleyeceğim orada. Dünyanın en kaliteli perdelerinden birisi. Arkasından işte Geek Store'ları gezeceğim. Bu oyun mağazalarını gezeceğim. Finalde de sürpriz olsun, söylemiyorum. Buraya aslında gelişimin en özel sebeplerinden birisi. Yani video çekebilir miyim içeride bilmiyorum. Çekemezsem çıkınca anlatırım zaten ne olduğunu. Veya girmeden önce anlatırım ne olduğunu. Ya birisi bu akşam yapacağım etkinliği bana yani 3 ay önce bile söylese derim ki hayatta inanmazdım yani. O yüzden çok özel bir durum benim için. Göreceğiz hep birlikte. Şimdi sinemayla başlayalım. Evet, geldim. Şu karşıdaki üstünde Gucci yazan yer. Tabii üstünde duraktan gözükmüyor ama. Bayağı IMAX salon için dev gibi böyle bir çember yapmışlar. Çember mi yapmışlar? İngiliz abla çekil. Buradan göstereyim. Ay, şimdi otobüs geldi. Evet, işte bu çember. Evet, o güzelim binanın girişi de böyleymiş. Çöplükten geçiyoruz filme gitmek için.
Şimdi hemen koltuk incelemesi.
Ne?
<laughs> Koltuk bayağı rahat ama hiçbir şey gözükmüyor şu an.
Rahat koltuk bence. Ama şey küçük şöyle. Türkiye'dekiler daha büyük.
Hadi Ezgi anlat.
Türkiye'dekiler böyle büyük.
Evet ama salon da çok dik mesela.
Ama herkes rahat görsün diye işte diyor.
Dikine.
Number one, the doors you entered in through are now shut. If you leave through them, you will shine a light onto
Evet, şimdi filmden çıktım. Dune 2'yi konuşmayacağım burada, anlatmayacağım. Ama çok güzel olmuş, onu söyleyebilirim. Ben insanlar niye beğenmedi anlamadım. İlk filmden daha çok sevdim. Bayağı güzel olmuş. Kitabı okuyan da biri olarak hoşuma gitti. Salon hakkında konuşacağım. Övülecek çok yeri var. Buna detaylı bir video belki çekerim sonrasında. Türkiye ile kıyasladığım. Ama şöyle diyebilirim. Salon çok dik. Kimse hani önünüzde çok uzun boylu biri otursa bile rahatsız olmuyorsunuz. Perde inanılmaz büyük. Zaten dünyanın en büyük perdesi. Bunun gibi birkaç tane daha var. Film başlamadan önce bir konuşma yapıldı. Yok şunlara dikkat edin, bunlara dikkat edin diye. Ve İngiltere'de şöyle bir şey varmış. Filmde ara yok. Film işte başladık, bitti direkt. Ve inanılmaz saygılı bir seyirci kitlesi vardı. Çok garip. Mesela kimse telefonunu çıkarmadı, kimse kendi arasında konuşmadı. Bayağı güzeldi. Onun dışında hani mesela düşünüyorum başka ne var diye. Mesela ses sistemi hakkında şöyle bir şey diyeyim. Çok epik geldi mesela. Şöyle bir durum var. Filmde bazı kalabalık sahnelerde, bu arada arkadaşlarım filmi yorumluyor şu an. Bazı kalabalık sahnelerde mesela fısıldamalar geliyor. Ben sandım ki arkadaki insanlar konuşuyor. Yani koltuktaki insanlar konuşuyor. Bakıyorum kimse konuşmuyor. Birkaç kere bunu yedim. Ses sistemi o kadar iyi ki fısıldamaları falan veriyorsunuz ve onu anlıyorsunuz. Arkadan böyle geliyor, bir şeyler oluyor falan. Bayağı iyiydi. Sahne, yani perde gerçekten de inanılmaz. Hani siyahlar siyah, renkler olması gerektiği gibi. Hani Türkiye'deki o 480p film izliyorum ki kesinlikle yok. Perde dev gibi. Yani eğer İngiltere'ye gelirseniz veya Prag'da da var bundan veya Amerika'da da var işte. Yani mutlaka bir film izleyin ama şeye dikkat edin. Mesela bu film 75 milimetre. Oppenheimer da öyleydi. Mesela şu an vizyonda aynı şekilde Godzilla da var. Ama o 75 milimetre değil. O nasıl gözüküyordur onu bilmiyorum. Belki bir tık daha kötüdür. Ama Dune 2'nin 70 milimetre olması da her şeyi burada değiştirmiş. Ekstra bir artı katmış yani. İnanılmaz memnun kaldım. Bu film bu şekildeydi. Şimdi bu gezimize devam edelim.
Şimdi Forbidden Planet'a geldim. Forbidden Planet İngiltere'nin en meşhur yerlerinden birisi zaten. Hemen burada figürler var. Burası iki katlı bir yer. Birazdan aşağıya ineceğim. Aşağıda sanıyorum ki çizgi roman kitap bölümü bulunuyor. Burada figürler var. Şu anda biraz kalabalık. Burada Diablo figürleri var. 29 pound'a satılıyor. Şimdi yani İngiltere'de yaşıyor olsak ucuz olabilirdi ama bize pahalı tabii ki. Burada Minecraft bölümü var. Şuradan geçelim. Genel olarak da böyle bir yer. Geniş bir yer. Üst katta dediğim gibi daha çok figürler yer alıyor. Burada Pokemon bölümü var. Büyüklü küçüklü. Burada Jensen Ackles abimiz Supernatural'dan. Şöyle. Bu tarafta DC figürleri yer alıyor. Küçük figürler tabii daha çok. Bunlar çok özel değiller tabii. Burada Batman var. Bunlar yine bulunabilen şeyler. Ülkemizde de biraz aramayla bulunabilen şeyler. Burada çerçeveler var. Çerçeve değil, tablolar var mı diyelim. Burada Star Wars'tan ufak figürler görüyoruz. Funko Pop'lar. Funko Pop'lar tabii kategoriye göre ayrılmış, her tarafta bulabilirsiniz. Burada Doctor Who bölümü bulunuyor. Şöyle devam edelim. Burada da yine bu tablolar devam ediyor. Şimdi kimsenin de hani suratını çekmemeye çalıştığım için zor oluyor biraz. Tişörtler. Bu tarafta da yine iç çamaşırı, tişört. Burada Marvel bölümü var. Bu tarafta da daha özel figürler yer alıyor sanırım. Aynen. Hepsi camlı bölümün içinde duruyor. Fiyatlar biraz daha pahalı zaten. Burada DC karakterlerini görüyorsunuz. Aşağıda da aynı şekilde devam ediyor. Burası Star Wars. Star Wars'sunuz siz değil mi? Star Wars. Burada da Samurai Vader. Figürler aynı şekilde devam ediyor. Dediğim gibi üst kat daha çok böyle figür ağırlıklı bir yer olmuş. Funko Pop'lar, figürler. Şimdi alt kata geldim. Alt katta da daha çok dediğim gibi kitaplar yer alıyormuş. Daha çok değil, hatta sanırım sadece kitaplar var. Şu anda sadece bir bölümü gördüm. Burada System Shock'un kitabı var. Bloodborne'un çizgi roman serisi. Bunlar ülkemizde de satılıyor bu arada. Hepsi burada bulabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında linkler var. Sürekli orada duruyor. Bakabilirsiniz oraya. Bunlar ne anlamadım. Burası yeni çıkanlar bölümü. Invincible, Hulk'ın çizgi romanı. Genel olarak evet, bunlar işte ülkemizde bulması zor. Evet, figürler yine bir şekilde bulunabiliyor ama yeni çıkan çizgi romanları bulması zor olabiliyor. Çünkü Türkçe'ye çevrilmesi falan uzun sürüyor. Star Wars çizgi romanları var burada.
Şöyle devam edelim. X-Men çizgi romanları bu tarafta. Şimdi oyun bölümüne geldim. Oyun bölümü dolu. Kutu oyunları da var içeride. Oyunlarla alakalı kitaplar, artbooklar gibi kitaplar da bulunuyor. Ama artbook konusunda biraz hayal kırıklığı yaşadım diyebilirim. Burada zar setleri var. Bu arada Forbidden Planet'in girişini de çekmeyi unutmuşum. Şuraya da göstermiş olayım. Burada müthiş bir katana var. Ian McKellen'ı izlemeye geldik. Player neydi lan? Oyunun adı neydi?
King's
King's Player. King Player. King Player.
Falstaff olarak oynayacak.
Aynen. Yüzsüzlük yapıp tabii video çekemeyeceğim. <laughs> Ian McKellen bir saniye video çekiyorum. Buraya bakar mısın? Tabii ama şu an mesela bu kadar karanlık durduğumuza da bakmayın. Aslında o kadar karanlık bir ortamda da değiliz. Ama niyeyse iPhone böyle bir karar almış. İnanılmaz dar. Öncelikle tiyatroya geleceklere bunu söyleyebilirim. Çok dar bir alandayız ve oyun 4 saat sürüyor. Sen de konuk ettin bir yandan.
Ha, yayınlayacağım bunu.
Evet. Vaz mı geçtin? 4 saat, 4 saat burada nasıl duracağız? İnsanın çişi gelecek ama o kadar dar ki nasıl geçeceğiz anlamadım. Oyundan sonra görüşlerimi paylaşacağım. Bu da Hasan. İçiyormuş gibi yapıyor. Az önce yaşadığım şey gerçekten çok acayipti. Oyun başladığında Ian McKellen'ı görünce zaten bir heyecanlandım. Sonrasında bu arada Ted Lasso'da oynayan Sam de vardı. Birkaç tane daha bilindik oyuncu vardı ama Ian McKellen olunca tabii hepsi kenarda kalıyor. Öncelikle oyunu anlatayım, sonra yani şu an içinde bulunduğum heyecanı anlatayım. Oyun 4 saate yakın bir süreydi. Bir kere ara veriliyor 15 dakika kadar.
Oyun güzel gerçekten de, evet, ama aksandan dolayı bazı şeyleri kaçırdığım, anlamadığım oldu. Yani hikaye böyle %100 anladım diyemem. %80-90 oranında anladım. Çünkü aksandan dolayı da biraz farklıydı. Ama en büyük sıkıntı şuydu. Hem havalandırma kötüydü, biraz sıcaktı içerisi ve bugün İngiltere soğuk oldu, yani Londra soğuk olduğu için biraz kalın giymiştim. İçeride yandım ve koltuklar çok dip dibe ve rahatsızdı. Bu yüzden hani bacaklarım ağrıdı. 4 saatte uzun bir süre. Yani 1-2 saat olsa dayanırsın ama 4 saat uzun bir süre. Çıkınca Ian McKellen'la karşılaşabileceğimizi biliyorduk. Çünkü bununla ilgili fotoğraflar, işte konuşulan şeyler vardı. O yüzden çıkınca bekleyelim dedik. Bir 5-10 dakika bekledik. Biz sanıyoruz ki 1 saat bekleriz en az. Biz dışarıya çıktık. 5 dakika oldu olmadı arkada bir kalabalık oldu. Yanlış yerde bekliyormuşuz. Arkaya bir gittik. Önce Sam abimizi gördüm. Uzaktan gidiyordu. O yüzden hani yanına gidip de konuşamadım. Durdurmak istemedim. Ama sonra diğer oyuncular çıkarken birden büyük bir gürültü ve arkasından Ian McKellen çıktı. Görüntüleri görüyorsunuz zaten. Dilim tutuldu, elim ayağım buz kesti. Adamın gözüne bile bakamadım. Hani bana göz göze geleceğiz diye heyecandan gözüne bile bakamadım. Sadece videosunu çekebildim. Selfie, yani işte fotoğraf çektirmek istedim aslında ama direkt daha ilk kişi, sıranın önündeki ilk kişi isteyince dediler ki hani fotoğraf yok. Selfie çekilmiyor. Sadece imza atmak istediğiniz bir şey varsa imza atın dediler. Ama böyle el ele tutuşanlar oldu, sarılanlar oldu falan. Ben sadece o sırada hani tamamen kaldığım için öyle adama sadece bakabildim. Sadece baktım. Ya gerçekten benim yani bir Yüzüklerin Efendisi hayranı olarak tabii ki adamın kendisini de çok seviyorum. Yani hayatım boyunca unutamayacağım bir andı. Müthişti yani ve çok yaşlanmış bu arada. İnşallah uzun süre daha bizimle kalır ama kendisi göçmeden önce kendisini gördüğüm için de çok mutluyum. Muazzamdı ya. Bugün için unutmayacağım bir gün oldu gerçekten. Evet, Curry'deyiz. Şimdi de hemen girişte zaten bilgisayar, daha sonra oyun bölümü bulunuyor. Burada bilgisayarlar, laptoplar. İşte burada bir tane neymiş bu? Mario oturgaçı. Mario koltuğu gibi bir şey var. Burada da Xbox Series S'in toaster, yani ekmek kızartma makinesi var ve 26, hatta 29'muş, 26'ya düşmüş. Devam ediyoruz. Burada işte monitörler, kasalar aynı şekilde devam ediyor. Hemen bu tarafta da Nintendo Switch ve Switch oyunlarının bulunduğu bölüm var. Yanında PlayStation oyunları satılıyor. Hemen yanında da Xbox'ın bölümü bulunuyor. Açıkçası biraz küçük geldi. Daha geniş beklediğimi söylemem lazım. MediaMarkt'larda daha büyük oluyor bu kısımlar.
Mesela birçok Avrupa ülkesinde bunlar var. Xbox'ın kendi üretmediği üçüncü parti şirketlerin yaptığı ekipmanlar, aksesuarlar satılıyor. Mesela ülkemizde çok fazla görmüyoruz bunlardan ama yurt dışında özellikle Avrupa'da çok fazla var bunlardan. Buraya hemen iki tane direksiyon atmışlar ama bir tanesi çalışmıyor galiba, diğeri de çalışmıyor. Burada da ekipmanlar bulunuyor, SteelSeries'in ekipmanları. Şunu söyleyebilirim, yurt dışındaki özellikle Avrupa'daki MediaMarkt'lara oranla daha fazla ekipman gördüğümü söylemem lazım. Nvidia'nın bir bölümü var burada. Laptopları koymuşlar. RTX 40 serisi laptoplar ve burada da Xbox'ın mini buzdolabı yer alıyor. Açıkçası hem bu Xbox Series S'in tosterını yani ekmek kızartma makinesini hem de bu mini buzdolabını satın almak istedim. Ama biraz pahalıydı açıkçası. Burada Logitech'in bölümü var. G502X Plus kanalımda beyaz versiyon incelemesini bulabilirsiniz. Klavyeler falan devam ediyor. Bu tarafa geçelim. Burada kulaklıklar yer alıyor sol tarafta. Sağ tarafta da direksiyon seti ve burada mesela MSI'nin yeni el konsolu Claw var. 800 pound'a satılıyor. Hemen yanında da ROG Ally, o da 600 pound'a satılıyor. Alt tarafta da direksiyon seti, vites seti mi oluyor gerçi bilmiyorum. Vites var. Şunu söyleyebilirim. Çok gerçekten de geniş ve ferah bir mağazaydı. Hani şu an zaten görüyorsunuz genel olarak etrafı. Rahat rahat gezebiliyorsunuz. Bunaltmıyor. Standlar dip dibe değil. Ve sıra geldi CEX'e. Umarım böyle okunuyordur. CEX diyelim ya da. Bu Avrupa'da neredeyse her yerde var. İkinci el bir teknoloji mağazası burası. Siz buraya kendiniz de satış yapabiliyorsunuz. Buradan direkt ürün de satın alabiliyorsunuz. Hemen burada MacBook'lar var. Laptoplar yanında aynı şekilde devam ediyor. Fiyatlar açıkçası normalden tabii ki ucuz. Sıfırından daha ucuz ve genelde çok temiz ürünler oluyorlar. Çünkü CEX markası kontrol edip getiriyor. Burada telefonlar var mesela. CEX markası kontrol edip alıyor. Yani burada satılan bir ürünün bozuk çıkma ihtimali veya sorunlu çıkma ihtimali yok. Burada Steam Deck var mesela 350 pound'a satılıyor. Bu yüzden de mesela bunu söyleyecektim. Güzel denk geldi. Pahalı. Bu nedir? Odin var. Evet, Odin var. Bir netleştirmek için baktım ama Odin enteresan. Mesela benim çok merak ettiğim bir konsol. Güzel. 200 pound ama biraz pahalı geldi açıkçası.
Bu tarafta oyunlar devam ediyor. Oyunlar da bu arada daha ucuz ve oyunlar da genelde ikinci el oluyor. Ama dediğim gibi hepsi kontrolden geçtiği için daha pahalı oluyorlar atıyorum. İşte mesela sahibinden gibi yurt dışındaki ikinci el sitelerinde çok daha ucuza bulabiliyorsunuz direkt sahibinden satın alırsanız. Ama bu tarz yerlerde kontrolden geçtiği için ve kendileri fark koyduğu için tabii ki pahalıya satılıyor. Mesela burada 120 pound'a PlayStation Vita var. Bu fena değil aslında. Baktığınızda 5000 6000 lira civarı bir şeye denk geliyor. Yurt dışında mesela ben daha önce Viyana videosunu izlerseniz görürsünüz. Orada 250 pound demişti bana. O pahalı tabii. Devam ediyoruz. Xbox Series S ve X var orada. Alt tarafta kontrolcüler var. Kontrolcülerin fiyatı fena değilmiş bu arada. Yukarıda Switch 180 pound. Düşününce aslında sıfırına yakın bir paraya denk geliyor diyebiliriz. Burada Nintendo Switch Lite var. 140 pound'dan ya da 130 desek bu daha uygunu geliyor, evet. Burada tabii hani şey de önemli. Ne kadar kullanıldığı da önemli. Fiyat ona göre düşüyor tabii ki. Ama hani yani ben sıfır alacak param yok ya da sıfır almak istemiyorum. İkinci el olsun ama temiz olsun, bir sorun yaşamayayım diyorsanız bu tarz Jax mağazalarını tercih edebilirsiniz. Vita dediğim gibi fiyatı uygun geldi bana. Street Fighter var orada. Street Fighter ne kadar? 70 pound. Hasan gösterdi bana az önce arkadaşım. Street Fighter, o Tekken hayranıdır kendisi. Collector's Edition'ını satıyorlar ama pahalı. Ve son mağazamıza geldik. Game isimli, dümdüz oyun isimli bir mağaza. Bu da Ezgi. Burası aslında bir hani bizim işte AVM'ler gibi atıyorum Boyner tarzı bir mağazanın alt katında bulunan bir bölüm. Oraya kendileri bölüm açmışlar. O yüzden çok fazla şey yok. Kutu oyunları var burada. Tabii yine limitli sayıda, yani az var. Pokemon bölümü yapmışlar. Küçük Pokemon peluşları. Bir tane düşmüş Pokemon'umuz var. Bunu alalım buradan. Sen burada dur. Oraya sığmadı. Burada dur. Burada Hot Wheels'lar var. Pokemon'lar devam ediyor. Super Mario.
Şu oyuncaklar gerçekten güzelmiş bu arada ya. Pokemon lambası, Pikachu lambası da fena değil ama pahalı. Devam edelim. Burada oyunlarımız var. Dragon's Dogma mesela. Collector's Edition sanmışım ama içi boşmuş. Bakalım. Boş, evet. Bu dediğim üçüncü parti şirketlerin yaptığı aksesuarlar burada da bulunuyor. Dediğim gibi her yerde var. Game mağazasının bu arada kendi ürünleri de var. Ülkemizde satılmıyor ama direkt Game markalı ürünler de satıyorlar. Yani bir marka aslında mağazadan ziyade. Burada Xbox'ın kontrolcüleri yer alıyor. Karşıda bir güzel bir Nintendo bölümü. Ülkemizin en büyük eksiği. Hiçbir mağazada Nintendo bölümü yok doğru düzgün. Belki Overgame'de olabilir bu arada İstanbul'da. Burada da yine aksesuarlar, dekoratif olarak kullanabileceğiniz aksesuarlar var. Ve Lego bölümü. Yine az da olsa Lego da koymuşlar buraya. Burada da ne bunlar? Ha, Yu-Gi-Oh kartlar. Pokemon ve Yu-Gi-Oh kartları bulunuyor.